Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere turp otu yemeği yapacağım. Ege yöresine ait turp otu yemeği. Şu an tencereme suyumu koydum ve güzelce kaynattım. Şimdi turp otlarımı da güzelce temizledim, yıkadım ve suyumun içerisine bırakıyorum. Bunları çok güzel yıkamak gerekiyor arkadaş. Turp otu birazcık kumlu olur. Ispanak gibi. İyice bol suda yıkamak gerekiyor. Turp otlarımı tencereme koydum. Şimdi bir süre kaynamaya bırakacağım. Güzelce kaynayacaklar. Ondan sonra sunum yapacağım. Sunumda görüşürüz. Şu an turp otlarım güzelce haşlanıyor. Bakın arkadaşlar, harika. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki yapıp da denemenizi isterim. Çünkü bu Ege yöremizde tarlalarda, bahçelerde çok olur ve çok da yapılır. Turp otu yemeğim pişti. Şimdi sunuma geçiyoruz arkadaşlar. Rahmetli anneciğim bu yemeği çok severdi. Allah rahmet eylesin. Onun ruhuna değsin. Hastayken bile ölmeden önce bu yemeği istemişti. O yüzden bunu bugün yapmak istedim arkadaşlar. Ruhlarına değsin. Tüm ölmüşlerimizin ruhlarına değsin. Tüm İslam aleminin mübarek kandili kutlu olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Allah tüm ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Şimdi tuzumuzu atıyorum. Bir de 3 diş sarımsağım, yarım limonum, bir çay bardağına yakın zeytinyağım var. Onu da ilave ediyorum.
Evet, yemeğim hazır. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın. En güzel günlerin sizlerle olmasını dilerim.